Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz Minecraft. Minecraft oynayacağız. Yanımda kardeşlerim var.
Merhaba abi.
Merhaba.
Merhaba abi.
Ben polisim.
Merhaba.
Şşt, dur yerinde. Dur.
Ben de komiserim. Arkadaşlar bakın şehir yaptık. Çok güzel polis karakolu burası.
Tamam, ben atları besledim. Şunu koyayım yerine.
Ee, burası Doğan'ın evi değil mi? Evet.
Batman'in evi.
Evet. Ee, burası da benim evim.
Benim evim çok güzel. Onu da göster.
Benim köpeğim burada. O benim evimin içini göstereyim.
Benim evimi de.
Benim evimin içi. Benim evim çok büyük olduğu için.
Arkadaşlar, abimin evi böyle bakın yemekler çok güzel.
Burası yemek yeme masası. Televizyon.
Ben acıkmışım.
Tuvalet arkadaşlar burası. Bakın.
Benim evimi de göster.
Jacuzzi. Git çıkalım buradan.
Benim evimin bahçesini görenler şok olacak.
Tamam. Arkadaşlar bura benim odam.
Oh, mis gibi.
Karanlık yaptım bilerek. Bakın ha.
Ben her şehrimizde tüccar istemeyiz.
Bitirdim.
Hepsi de şey.
Oh, bitirdim.
Arkadaşlar bakın. Benim havuzum e, Minecraft'ın belki en büyük havuzudur.
Oh, nom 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 nom
Hazır mısınız?
Gel gel gel.
nom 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 nom.
Aa, havuzda boşluk var.
Ayhan. Ayhan benim iki tane ramam var.
Sizde blok var mı?
Bırak ya.
He. Bir blok alın bakayım. Blok yok, havuzda boşluk var. Bak oradan ben geçerim ha. Geçiyorum. Geçiyorum. Geçtim.
Ya don bir şey.
Buraya blok getirin. Neyse şimdi toprakla kapatalım. Bir şey olmaz herhalde.
O ipi bana ver bana.
Neyse dur, buraya nasıl gireceğim ben?
Niye? Ver bana bu ama benim.
Buraya kırayım ben.
Beyazını.
Allah! Şehre su bastı. Benim e, şehrim şehirden daha büyük. Değil mi? O kadar büyük yaptık ki arkadaşlar. Yani. Neyse. Bakın arkadaşlar havuzuma bakın. Çok büyük değil mi ama?
Gel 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 gel.
Bakın arkadaşlar şimdi. Hop. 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 Çok güzel. Neyse. Çıkalım havuzdan. Şöyle hop. Faysal'ın evini göstereyim.
Aleyküm selam.
Geliyorum. Çat. Lama, lama kaldırsanız ya. Evet, Faysal'ın evi. Ee, mutfak.
Hayır, bu ama anne ve çocuk. Bunlar kesin.
Ha tamam. Bakın arkadaşlar gizli alanı.
Ya gösterme, hırsızlık yapacaklar.
Yok ya. Bizim ailemiz yaptı havuzu.
Evet arkadaşlar.
Ee, şezlong.
Ben burada güneşleniyorum.
Üst kata nereden çıkıyor merdiven.
Ya abi arkadaşlar. Abinin kanalını tıklamayı unutmayın.
Evet, abone olup like atın.
Oyuncak T V.
Evet arkadaşlar.
İsmi.
Ne? <coughs> Prim! Onların parası arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup like atın. Ee, bakın e, bu daha taşınmadı ama benim kuzenimin evi. Ha, evi yani. Yarasa falan var. Girmeyelim şu anlık. Neyse çıkalım.
Arkadaşlar bu çeşitli cezası var.
Cezası var. Evet, izinsiz arsa yaptı.
İzinsiz ev yapmış.
Burada Doğan'ın evi çok küçük.
Hayır.
Bile küçük yaptı.
Koronavirüs.
Bakın arkadaşlar belediye binası falan var.
Koronavirüs. Koronavirüs.
Polis merkezi. Bakın. Evet benim o ev, e, odam. Ve kapılarda bozukluk mu var? Ha? Ceza kitaplar falan buradan yapıyoruz arkadaşlar cezaları. Koltuk benim. İsterseniz arkadaşlar modlu Minecraft yapacağım. Bu e, oturma modu, bilgisayar modu falan çekeceğim arkadaşlar. İsterseniz yazın yorumu. Yapacağım. Gerçekten yapacağım. Böyle e, e, nasıl diyeyim? Koltuk modu, bilgisayar modu, televizyon modu ve asistanın odası. Asistan kimdi?
Ben.
Evet, belediye başkan yardımcısı asistan olmuş.
Yok, ben asistan değilim.
Bakın arkadaşlar buradan gidiliyor.
Hem asistan.
Burada benim koltuğum var. Eşyalarım arkadaşlar.
Hem polisim hem asistanım.
Bura boş. Bakın arkadaşlar yalan söylemeyeceğim. G M'de yaptık. Ama yani çok büyük yaptığımız için. Bakın arkadaşlar bura nereydi?
Sizin için çok uğraştım.
Ha, bura dükkan. Evet sizin için arkadaşlar. Bakın dükkanımız.
Arkadaşlar bu benim dükkanım.
Daha para. Daha paralar gelmemiş.
Dükkan, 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 dükkan.
Bura nere? Vay, elmaslar depo.
Kasası kasa.
Ama depomu yiyor.
Neyse. Bak bura paralar yazın kaç T L?
Depo.
Evet arkadaşlar ahıra gidelim. Ahır burası arkadaşlar.
Depo yok.
Ahırımız. Aa doğru, şey de yapalım. İsmini onun ya. Bir şey daha yapalım.
Ne istiyorsunuz?
Hmm.
Ben mi?
Bir yer daha yapalım.
Evet. Ben buradan bir tane elma alayım.
Arkadaşlar bankamız da var.
Elma satılamıyor.
Ayhan Banka.
Tamam o zaman bir pasta.
Arkadaşlar banka burası.
Pasta.
Şşş, çalışın.
Kaç T
Pasta on T L.
on T L.
Arkadaşlar burada çalışan var, gelmedi, girmek yasak.
On elmas mı?
On elması.
Bura bizim paralarımızın yeri arkadaşlar.
On elması var.
Bu ikisi benim.
Tamam bekle.
Aa.
Koyalım.
Bunlar diğerlerim. Evet. E, Faysal polisin sandığı.
Yok ya da almayacağım.
Evet arkadaşlar, aslında bu sandık benimdi. Sen niye ben sandığımı alıyorsun?
Benim aldım.
Hayır ama buna ben şey yaptım.
Bankana.
Önceden ben buna para koymuştum.
Ama Ayhan benim ya.
Hayır, önceden ben para koymuştum.
Tamam bunlar param benim ki.
İstersen Doğan'a da söyle. Paraların önceden bunları ben koydum.
İstiyor musun pasta? Pasta istiyor musun?
Doğan'a söyle.
On stick ben koydum elmas.
Hey. Hey, pasta istiyor musun?
Hayır, sen almıştın ya hırsızlık videosu.
Doğan ben on stick elmas böyle koymadım mı? Oraya.
Faysal, sen benden aldığın elması oraya koymadın mı?
Yok.
Evet.
Bu pasta istiyor musun?
O benim.
Yok istemiyorum.
Bu senin. Lan bu da benim. Buna da ben koydum. Neyse bu
O zaman tepsi yanına koyalım.
bedrock yasak arkadaşlar. Katman bloğu yasak. Kendi bankama koyayım. Kullanmak yasak.
Bak hatta burada imzalı var.
İmzası nerede?
Ay, o arkadaki chest.
Kendin yazmışsın.
Hayır, bankacı yazdı.
Hayır.
Bank, banka çalışanı yazdı değil mi?
Hayır. İmza Faysal. İmza Faysal diyor. İmza Faysal diyor.
Evet.
Neyse arkadaşlar.
Ama benim.
Ee, kesin öyledir.
On stick elmas bloğumu aldım.
Ne yapsak ya?
Bu arada çöp nerede biliyor musunuz? Çöp burası.
Arkadaşlar ne yapalım? Aklımızda bir şey yok. Şehirde ne yapalım başka? Hmm, söyleyin biz yapalım yani.
Arkadaşlar çok güzel şeyler yaptı.
Arkadaşlar bakın ben oradan tırmanıyorum, atlıyorum.
Telefonlarda normalde çok kasıyor ama.
Evet. Yaptık sizin için arkadaşlar. Burada atlarımız var.
Abone olun. Çok uğraştık. Boşuna emek
Hangisi benim atımdı? Bu değil mi? Bu benim atımdı.
Üstünde isim yazıyor.
Şans. Aa pardon pardon, senin atın elmastı, benimki de elmastı. Attım benim atım. Ha beyazlıydı değil mi benimki? Gel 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 bakayım sen. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Ve ben size demedim mi burayı daha düzgün yapın. Ya arkadaşlar bakar mısınız nasıl yapmışlar? Bu ne ya? Bu nedir ya?
Oradan geç işte.
He, zor zor geçiyor. Allah Allah.
Çöpçü adamların yakışıklı atımın yanında.
Geçilmiyor ya. Heh. Zor zor geçiyor. Arkadaşlar burada niye lav var?
Çöp diyor o çocuk.
Kıran orayı.
Kırdı o.
Çöp bu.
Hmm. Atım niye yavaş gidiyor benim?
Benim atım çok yavaş gidiyor ya.
Atını beslemezsen yavaş gidiyor. Ben kol besledim, çok hızlı yavaş.
He, at ne? E, buğday nerede şu an? Samanlık.
Buğday.
Sandık var mı samanlıkta?
Samanlıkta sandık var mı? İçinde elma var. Ee, samanlıktan saman kır işte.
Nasıl kırarım samanlığa özel değil mi orada? Neyse. Madem öyle diyorsunuz. Ben olsam sandık koyardım, yanlış yapmışsınız siz. Sandık koydunuz mu? İçinde saman var mı? Çıkın lan benim önümden.
Yok elma var.
Nasıl elma var? Ya. Neyse. Atacak sen burada dur.
Hey, o benim yerim.
Şşt. Ne sallıyorsun? Bura benim yerim. Neyse pislik alayım. Atıma verelim.
Ay çıksın.
Ha! Ne yapıyorsun sen?
Çıksın.
At doydu, yine yavaş gidiyor. Benim atım niye yavaş gidiyor ya?
Benim tek var.
Benim atım çok yavaş gidiyor. Bu benim atım değildi. Benim atım böyle değişik diyor. Bu benim atım değil. Bu kimin atı?
Beyaz olan senin.
Hayır, ben sonradan değiştirmedim mi atımı?
Ve değiştirdiğini görüyorum.
Evet, ben bunu aldım. İnşallah bu hızlı gidiyordur. Ayıp ediyorsunuz ya. Atlar niye çok yavaş gidiyor? Allah. Ya şuraya düzgün bir kapı yapın Allah için ya. Bana ne biçim kapıdır ya.
İnşaatçı. Daha dur bir tane şey yapalım.
Oo tamam, bu at hızlı gidiyor.
İnşaatçı.
Allah.
Da boya duvarlara koyalım.
Hmm, arkadaşlar yayım çok güçlü. Vurayım mı lan birinizi?
Arkadaşlar bu arada
Vay selamun aleyküm at kardeş. Aa, çiftlik yapalım. Yapalım mı? Mesela gerek yok.
şarjım bitti benim, ben gidiyorum.
Hayır.
Kapandı.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Hatta arkadaşlar bakın, videoyu durduracağım şimdi, izleyin.
Kaç dakika?
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Arkadaşlar, bu modu size yapayım mı? Bakın insan bile var. Yapacağım ben. Bakın insanlar var. Bakın arkadaşlar, durun şimdi. Bu modu yapmamı istiyorsanız video olarak, istiyorsanız lütfen yorumlara belli edin. Yapacağım çünkü. Bakın böyle bebekler var. Durun arkadaşlar, bakın böyle eşyalar var. Dur, kasıyor arkadaş. Durun arkadaşlar. Sessiz ol.
Arkadaşlar çünkü şu an bayağı çok,
Benim mod paketim var.
hayır hepsi. Arkadaşlar bakın. Ee, var arkadaşlar. Oyun konsolu var.
İkisi aynı değil.
Hayır. Arkadaşlar bakın. Yapalım mı? Yapmayalım mı? Aşağıda daha iyi, daha var. Yapalım diyorsanız arkadaşlar yoruma yazın. Bak arkadaşlar masalar, e, merdivenler falan. Minecraft partileri gibi modlar var yani. Bak arkadaşlar kumanda, bebek, insan, yüzük falan arkadaşlar. Lütfen belki yorumlara belirtin. Ve videomuzun sonuna gelelim.